Evet, geliyor gelmekte olan Türkiye'nin EKPSS alanında en tecrübeli, en yetkin kurumu Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa EKPSS Yayınları, Kocakafa Kursları, onun da en yakışıklı, en karizmatik matematik öğretmeni, bu arada ben oluyorum, Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Bu video yeni yılın ilk videosu, 2024'ün ilk videosu. Umarım yarından itibaren de daha sık videolar paylaşarak önce şu Ocak atama, Ocak tercihlerini, sonraki süreçte de 2024 Nisan sınavıyla ilgili nasıl çalışmalıyız, neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, onları göreceğimiz videolarla paylaşalım arkadaşlar. Arkadaşlar 2392 devenin diş kovuğuna yetmeyecek kadroyla ilgili büyük bir olasılıkla yarın, eğer arkadaşlar teşekkürler de o kadar da yapmayın. Eğer ÖSYM'deki işlerin veya iş akışının yetişememesi durumunda Cuma günü bu 2392 kadronun kadro dağılımları belli olacak. Niye önemli? Çünkü ne kadar lise var? Ne kadar geç onlar biz pardon ben onları açıklamıştım ama sanki bakanlığın direkt açıklaması gibi veya bize gelen tiyolar gibi değil de ne kadar ön lisans var, ne kadar lisans var ve bu kadrolarında nitelik kodlarına göre bunlardan ne kadarı 2001, ne kadarı 3001, ne kadarı 4001, sizin bazda da izleyen arkadaşlar içerisinde kaç tanesi atanacak, kaç tanesi maalesef atanamayacak yönünü 2024 Nisan sınavına çevirecek. Bunlarla ilgili işte o puan bu puanı düşer mi? Şu şu olur mu? Bu bu şekilde mi olur mu? Cevabı inşallah yarın. Çünkü 2023 Ocak ayında da yapılan ÖSYM açıklaması 5 Ocak olarak gözüküyor. 5 Ocak'la 13 Ocak arası gözüküyor. Yani bu hafta yarın olma ihtimali yüksek. Bakanlıkta gerçi bugün birazcık kıvırıyorlar, bu hafta içinde falan diyorlar. Bu hafta içerisinde yerleştirmeler açıklanır.
Ve içinizden 2300 civarında arkadaş en azından birkaç ay içerisinde göreve başlar ve devlet güvencesini alır. Vay, haber kaynaklarına bak. Tercih zamanı gelsin. Ona göre dediğim gibi bir günlük veya iki günlük bir inceleme. O sırada içinizde bilgisayardan anlayan Excel tablolarından nitelik kodlarını 3001'leri, 2001'leri, 4001'leri, ne kadar İmam Hatip var, ne kadar ilahiyat var, onlarla ilgili çalışma yapan arkadaşlar, ben ne yapacağım? Bana ulaşırlarsa sevinirim. Ona göre insanlara daha çok faydalı olmak. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Günde yaklaşık beni bir 20-25 kişi bu tercihlerle ilgili arıyor. Ve ben çok net bir şekilde %50'nin üzerinde atanma şansı olan herkese arkadaş ben size destek çıkarım. Ha ama bu bir kul işidir, bilemem. Ama atanma şansınızı olabildiği kadar arttırabilmek için elimden gelen tüm bilgimi, becerimi, tecrübemi sunarım. Fakat önceki dönemler olduğu gibi bu dönemde de bir sosyal yardımdır. Bazı kişilere yardım etme durumumuz var. Nedir bu yardım? Bizim yardımımız depremden dolayı Kahramanmaraş depreminden bölge, o bölgede ben depremzedeyim diyen her arkadaşa kitap yardımı yapıyoruz. Helal hoş olsun. Şimdiye kadar yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Fakat rakamsal değerler büyük kısımlar geldiği için en azından tercih edebilecek ve tercihte benden destek isteyen arkadaşların en azından taşın elini atması için, elinin altına koyması için yardım istiyoruz. Ve oradan toplanan paranın iki katı kadar biz kitap gönderme sözümüz var. Ve herkesten imkanları dahilinde destek bekliyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim. Yalnız şunu söylemekteyim. Bazı arkadaşlar çok fazla akıllı. Aslında akıllı değil de biz saf ayaklarına yatıyoruz. Bir sürü soruları soruyorlar. Ondan sonra ya evet atanabilirsin dediğim zaman ha ben o zaman atanırsam niye 200-250 lira destek olayım şeklinde alternatifler yapıyorlar. Canları sağ olsun. Ben yine söylüyorum. Senelerdir her destekte, her türde ben sizlerin yanındayım. Yine yanınızda olacağım. Yine yanınızda olacağım. Elimden geldiği kadar yanınızda olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar tercihleri yükseltebilmek için tabi bunların hepsini sayısal veriler olduğu zaman daha çok. Ne kadar çok kontenjan fazlaysa, yani eğer sizin puanınız, şimdi bir grup var %80 atanma ihtimali var. Bir grup var %50 atanma ihtimali var. %80 atanma ihtimali olan arkadaşlar zaten çok fazla desteğe ihtiyaç olmayabilirler. Burada %50, %55 atanma o ihtimali olan arkadaşların şanslarını mümkün olduğu kadar çoğaltmaları lazım. Bu çoğaltmalar teknik kadrolar, 4001'ler, 3001'ler, 2001'ler ki burada en karışık lisanslar. Çünkü lisansların içerisinden 5000'e yakın öğretmeni çekip aldılar. Puanı 50 olan öğretmen de gitti. Puanı 90 olan öğretmen de gitti. ÖSYM aslında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bu EKPSS atamalarıyla kaç öğretmen atandıysa onları sistemden düşse çok gerçekçi sıralamalar yapılabilir. Ama onlar önceki yıllarda da tüm çalışmamıza rağmen sistemden düşmüyor arkadaşlar. Yani bunu bir külfet olarak mı görüyorlar, başka bir şey olarak mı görüyorlar? Sistemden düşmüyorlar. O yüzden de güncel sıralar maalesef ama maalesef maalesef ama maalesef sıkıntı veriyor. O yüzden o kadroları görmek ona göre. Daha ben burada size en büyük diyor. 10 tane boş kontenjan var. Birinde 1, birinde 2, birinde 1, birinde 2, birinde 3, birinde 10. Şansınızı yükseltmek için 10 olan kontenjanı öncelik veririm. 10, ondan sonra 3. Ya hocam işte ben bir olan yeri yazsam ama kimsenin yazmadığı o bir olan yeri nasıl yazacağınız? Nereden bileceğiniz? Çünkü tamamen toto oynuyorsunuz ve şeye göre, bilgiye göre sizin öncekiler puan olarak, bakıldığı zaman sizin ne kadar önünüzde ve hangi tercihleri yaptı onu göreceğiz arkadaşlar. Valla ücretli danışmanlıklarda ben şunu söylüyorum. Gerçi buradan söyleyince de herkes çalışmıyor. Kamu personeli olandan bir tık fazla isteyeceğim.
Çalışmayan veya atama ihtimali olan arkadaşlardan da 250 ile 400 lira arasında bir ücret talep edeceğim. Zaten atanma şansı olmayan arkadaşlara ben söylüyorum, arkadaşım senin şansın yok. Sen tercih yapabilirsin. Ha, ısrarla isterse de ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama diyorum ki bak senin atanma şansın yok. Beni suçlama diyorum. Çok net bir şekilde. Evet. Malum yılbaşı, malum asgari ücret açıklandı. Malum %49'luk bir fiyat artışı var. Ben dünden beri bu fiyat artışlarını bir fiil yaşıyorum. İşte ben hafta sonları Tekirdağ'a gidip geliyorum. Bizim orada benim kaçacak bir yerim var. 2 gün işlerden uzaklaşıyorum. Bir gün içerisinde bilet fiyatları %40 zamlandı. Bir yere gidiyorum. Çorba içeceğim. 40 lira olan çorba 60 lira, şudur budur. Yani şu anda Türkiye'de her şeyi A'dan Z'ye iğneden iple, iğneden iple, ben şu anda kimseye cevap vermiyorum arkadaşlar. Kimseye cevap vermiyorum. İğneden iple zam geliyor. O yüzden de biz bu hafta sonundan itibaren, yani Cuma'ya kadar tüm basılı evraklarımıza fiyat düzenlemesi gireceğiz. Bunu istemeyerek yapmaya çalışıyoruz. Ve bizden konu anlatım kitapları, çözümlü soru bankaları, 24'lü denemeler, online kurslar ki online gruplarımızın son grupları dün akşam başladık. En son gruplarımız. Kurs almayı, kitap almayı isteyen tüm arkadaşlar bana göre 150-200 lira set başı fazladan vermektense Cuma'ya kadar siparişlerini oluştursunlar. Geçerli fiyat üzerinden 2024 kaynaklarını alıp çalışsınlar. Bakın tekrar söylüyorum. Yarın da başvurular başlasa, bir gün sonra da başvurular başlasa bu başvurular en azından 12'si 13'üne kadar sürecek. Sonraki 3 hafta üzerine koyduğunuz zaman Şubat'ın 5'inde 10'unda açıklanır. Şubat'ın 5'inde 10'unda, Şubat'ın 1'inde açıklansa da 2 aylık bir süreç kalıyor önünüzde. Veya 3 aylık bir süreç kalıyor. Bu süreç sizlere yetmeyebilir. O yüzden hem tercih yapın hem de oturun ders çalışın. Benim sizlere önerim. Ha, bununla beraber bizim çıkmış sınav soruları şu anda matbaa aşamasında. Yalnız o kadar çok sınav vardı ki bir sıkıntı oluştu. Şu anda tekrar onları karmalayıp tekrar baskıya gireceğiz. Bir haftalık bir gecikme olabilir. Biz önümüzdeki hafta diyoruz.
Önümüzdeki hafta biz bu kitabın dağıtımını yapacağız. Çünkü yaklaşık 50 tane sınav var. Aslında 100 parça genel yetenek, genel kültür. Onlar işte zihinsel, görme, işitme, lise, ön lisans, orta öğretim. Matbaadaki arkadaşlar maalesef yerleştirmeler yaparken, kitap dağılımlar yaparken sıkıntı yaşanmışlar. Şu anda tekrar bir düzenleme yapıyoruz. 2 gündür onunla uğraşıyoruz. Çıkmış sınav soruları kitabı çıkacak. Önümüzdeki hafta burada size tanıtımını yaparım zaten. Bununla beraber bizim bir tık zor soru bankaları dediğimiz matematik, zihinsel matematik soru bankamız. Bana göre önümüzdeki hafta Cuma günü dağıtımını yaparız. Bununla beraber de genel kültür, yani tarih, coğrafya, vatandaşlık ve güncelden oluşan bir kitabımız var. Genel tekrar diye, genel kültür. Onunla ilgili kitabımız da inşallah Ocak ayı sonunda çıkacak. Ve bu alanda çıkmış ilk yayınlar bunlar. Genel kültür, tarih, coğrafya, vatandaşlık. Ha bu da nedir? Şimdiye kadar çıkmış tüm KPSS, tüm EKPSS konularının, sorularının sizinle ilgili kısımlarını soru cevap, soru cevap. Daha sonra da güncel bir testlerle güncelleyen bir kitapçık çalışmamız var. O da Ocak sonu itibariyle çıkacak. Hemen Şubat'ın başında da güncel bilgiler kitabımız çıkacak. Ha orada güncel bilgiler kitabımızı da biz Nisan'ın 15'inden sonra internet üzerinden yayınlayacağız. Kitap alan arkadaşlar ki o da ne? Son güncel bilgileri, güncelliği geçmiş olan bazı bilgiler olabilir. Atıyorum Çalışma Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı diyoruz. Şu anda hanımefendi görevde. Atıyorum bir ay sonra istifa etti veya görevden alındı. O güncelliğini kaybediyor. O yüzden de sınavdan 15 gün evvel biz internet sayfamızda güncel bilgiler basmış olduğumuz kitabın en son halini yayın alan arkadaşlara paylaşacağız. Bununla beraber de ilki Şubat ayında yapılmak üzere 6 tane online Türkiye geneli sınav düşünüyoruz. İnternet üzerinden 6 tane sınav. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Artı daha önceden de söz verdiğimiz gibi Şubat ayıyla Yani tercihler bittikten sonra Şubat ayıyla Mart ayı başında bizim genel tekrar soru çözüm gruplarımız olacak online. Orada da kayıtlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Yani bahsettiğim tüm durumlarla ilgili şu anda güncel bilgiler var, güncel fiyatlar var. Ve artacak olan %20, %25 artacak olan fiyatlardan etkilenmemek için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Biz her zaman önden kayıt oluşturan arkadaşlara mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar fiyatta destek oluyoruz arkadaşlar. Online son gruplarımız dün başladı. Zihinsel, lise, ön lisans, lisans grupları olarak. Artı söz vermiş olduğumuz tüm kitapları, Güncel Bilgiler kitabı da biz Nisan demiştik. Onu Şubat'a çektik. Tüm kitaplarımızı çıkarttık. Hepsinin Kasım, Aralık, Ocak baskı, Kasım, Aralık baskıları var şu anda 2024. Deneme sınavlarımız, konularımız olsun. Biz sizlerin başarılı olması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tekrar şunu söyleyeyim. İstanbul'da oturan arkadaşlar varsa İstanbul Bağcılar Belediyesi Engelli Yaşam Merkezi denen bir bölümleri var. Bildiğim kadarıyla bu hafta sonu EKPS kursu başlatıyorlar. İstanbul'da olup imkanı olan her arkadaşın oradaki kursa katılmalarını ben öneririm. Zihinsel sınıfları var, ortaöğretim sınıfları var, ön lisans ve lisans sınıfları var. En azından ücretsiz ve yaklaşık 250 kişilik bir kitleye 3 veya 4 farklı sınıfta ders verecekler. Katılırsanız İstanbul için maalesef İstanbul dışında destek vermiyorlar. Sizler de bağlı bulunduğunuz il ilçelerde belediye başkanlıklarına bu tip kurslar için başvuru yapabilirsiniz. Biz özel sektörüz. Yani bizim öğretmen ücretlerimiz, mesela derse giren arkadaşlar atıyorum 15 Aralık'ta 5 lira alınıyorsa şu anda 6 lira talep ediyorlar, 7 lira talep ediyorlar. Yani her artışta biz de fiyat güncellemek zorundayız. Çünkü giderlerle beraber. Ama belediyeler kamu kurumlarıdır. Halk eğitimler kamu kurumlarıdır. Yani bütçeden paralarını alırlar ve bu tip işlemler için her zaman kaynak ayırabilirler. Örgütlenin.
Türkiye genelinde açılabilecek tüm kursları benim üzerimden arkadaşlara duyurabiliriz. WhatsApp'tan yazarsınız. Hocam ben Mersin'de oturuyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi veya Anamur Belediyesi veya Mersin Halk Eğitim Merkezi engelli kursu açacak. İrtibat telefonu şu. Mersin'deki arkadaşlara duyurur musunuz dediğinizde ben yayınlarda bu duyuruyu yaparım arkadaşlar. 532 354 81 98. Yalnız tekrar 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 soruyorum, söylüyorum arkadaşlar. Danışmanlıklarda birazcık elinizi taşın altına sokmak istiyorum. Ha, imkanı olmayan kimseyi de üzmüyorum. Onu çok net söyleyeyim. Ama imkanı olanlardan da sosyal dayanışmadır. Beni bilen bilir. 2 yıl önce biz burada Büyükşehir Belediyesi'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin askıda fatura uygulaması vardı. Orada yaklaşık olarak 350 tane faturanın ödenmesine aracı oldum. Ne mutlu bana. Ödeyeni de bilmiyorum. Fatura borçlusunu da bilmiyorum. Ama orada sıkıntı neydi? Vatandaş kullanmış, doğalgaz faturasını yatıramamış. Su faturasını yatıramamış ve faturası, suyu, doğalgazı kesik. Ne mutlu bize ki sizlerin vasıtasıyla 350 civarında bir insanı bir damla da olsa faturalarını ödettik. Ha, bir ay sonra tekrar kapanabilir. Orada benim yapabileceğim bir şey yok. Ama bizim için gönül rahatlığı bu. Şimdi de 10, 20, 30, 40, 50 kaç tane ise Güneydoğu'daki, doğudaki deprem bölgesindeki kardeşlerimize destek olmak istiyoruz. Ve biz de o yüzden askıda kitap diyoruz. Kendinize iyi bakın. Ha, şunu da söyleyeyim. Şu ana kadar bayağı bir talep oluştu. Başvuruların başladığı andan itibaren de bu askıda kitap veya askıda danışmanlık ücretini büyük bir olasılıkla kabul edemeyeceğim. Eğer böyle bir düşünceniz varsa şimdiden abone olun derim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.